Sabah Ajansı ekonomi haberimize devam ediyor. Ekonomi haberimiz İstanbul'da düzenlenen önemli bir zirveyle ilgili. İstanbul Ekonomi Zirvesi.
Sürdürülebilir kalkınma ve ticaretin geleceği İstanbul'da konuşuldu. Bu yıl dördüncü kez düzenlenen İstanbul Ekonomi Zirvesi, iş dünyası ve sivil toplum temsilcilerinin katılımı ve Kalyon P V ana sponsorluğuyla Çırağan Sarayı'nda gerçekleşti. Sürdürülebilir kalkınma için küresel ekonominin yeniden dizayn edilmesi ana temasıyla düzenlenen zirvede yeni dünya düzenine geçiş, iklim değişikliği ve yenilenebilir enerji, turizmin geleceği gibi başlıklar masaya yatırıldı. Zirvenin açılışını yapan Kültür ve Turizm Bakanı Mehmet Nuri Ersoy, pandeminin etkisiyle turist sayısında yüzde yetmiş, gelirde ise yüzde altmış sekiz daralmayla yılı kapatacaklarını belirtti. Rakiplerimize göre daha az kayıp yaşayacağız dedi.
Bizi öncelikle ilgilendiren turistik seyahatlere diye baktığınız zaman biz burada bir V çıkış, yani yüzde yüzlük bir büyüme sayılarda tekrar bekliyoruz. Ha, Türkiye için yeterli mi? Değil. Maalesef en hızlı küçülen, en hızlı daralan pazar turizm olmakla birlikte kriz sonrası en hızlı çıkan pazar yine turizm olacak diye düşünüyoruz.
Pandemi sonrasında turizmde hikayenin yeniden yazılacağını belirten Ersoy, paket tur yerine dinamik paket adı verilen kişiye özel tur paketlerinin satılacağını söyledi. Tim Başkanı İsmail Gülle ise yeni ekonomi programında yüz altmış beş nokta dokuz milyar dolar olan yıl sonu ihracat hedefini aştıklarını belirtti. iki bin yirmi bir için öngörüde bulundu.
Son aylarda ise özellikle hazır giyim, halı, mobilya ve yaş meyve sektörlerimizde en yüksek aylık ihracat kapasitelerini yüz milyar dolarlık Amerika pazarının özellikle bazı sektörlerimizde çok ciddi bir talep e, yoğunluğuna sebep oldu. Bu nedenle bu sektörlerimizin o ülkeye hem ihracatlarında hem de sektör bazındaki ihracatlarda en yüksek noktaya geldiklerini de ifade etmek istiyoruz. Yeni dönemde tüm üretim ağımızı pandemiye göre değil, pandeminin bize hatırlattığı değerlere göre inşa etmeliyiz.
İhracatta tek seferde toplu ve büyük siparişler yerine yakın bölgelerden küçük siparişlerin giderek tercih edildiğini söyleyen Gülle, bölgesel işbirliği için ivedilikle yeni anlaşmalara hazırlanmalıyız dedi. D İ K Enerji İş Konseyi Başkanı Haluk Kalyoncu da Türkiye'de yenilenebilir enerji destekleme programının iki bin yirmi bire kadar uzatıldığını belirterek sektörde yatırımların iki bin yirmi birde devam edeceğini söyledi. Kalyon Enerji'nin Karapınar G E S Santrali ile ilgili bilgi verdi.
iki bin yirmi bir yılının Mayıs ayında iki yüz elli megawata ve Aralık ayında beş yüz megawata ulaşarak iki bin yirmi iki yılının sonunda inşallah bir gigawattlık santralimizi tamamlamayı hedefliyoruz. Senelik iki buçuk milyar kilowatt saat elektrik üretimini, temiz elektrik üretimini enerji sistemimize sağlayacak.
Halkbank Ekonomi Bülteni'ni sundu.
Halk ister, Halkbank yapar.